İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer'e Silivri'ye selam gönderiyorum. Programda AKP'nin ilçe başkanı protokolde kayyumla beraber oturuyor. Kayyum devlet adamı aklıyla değil, devlet ahlakıyla değil bir siyasetçi olarak davranıyor ve AKP'nin ilçe başkanını programa davet ediyor. 30 Ekim'de Esenyurt'a kayyum atandı. 28 Ekim'de Esenyurt'un eski AKP'li belediye başkanı bir paylaşım yaptı. Söylediği kelimeler şunlar: Belediye başkanlığı dönemimizde ülkemizin birçok köşesine yaptığımız yatırımları yerinde gezip gördük. Ülkemizin bu güzide topraklarından size seslenerek Esenyurt'a tekrar döneceğiz diyor. Kayyum atanıyor ve Esenyurt'a dönüyor. Belediyeyi ziyaret ediyor. Peki ziyaret ettiği kişi kim? Bunu da göstereyim size. Ziyaret ettiği kişi daha önce AKP Esenyurt Belde Kadın Kolları Kurucu Başkanı, AKP Büyükçekmece İlçe Kadın Kolları Başkanı, AKP İstanbul Kadın Kolları İl Yönetim Kurulu Üyesi, AKP Meclis Üyesi, geçmiş dönemde meclis üyesi. Bu arkadaş, tarihe dikkat edin arkadaşlar. Mart'ın 1'inde Esenyurt'ta Yenikent ve Ardışlı Mahallesi'nde seçim çalışması yaparken fotoğraf paylaşıyor. Şimdi bu arkadaşın zaten memurluğu da şaibeli. Nasıl memur olduğu da bilinmiyor. Bir anda memur oluyor ve Esenyurt Belediyesi'nde başkan yardımcısı olarak atanıyor. Bu tamamen Esenyurt Belediyesi'ne çökmektir. Esenyurt halkın iradesini tanımamaktır. Bu arkadaşı ziyaret ediyor. Sonra da kamuoyuna yansıyınca bir açıklama yapıyor. Vay vay vay. Acizin biri Esenyurt Belediyesi'ndeki arkadaşlarım yaptığım ziyareti görüntülemiş. Yetişin dostlar, ne büyük bir iş yapmış bu ezik. Bilmiyordum milletin evine gitmek için bu eziklerden izin alacağımı. Aciz kim biliyor musunuz? Aciz Esenyurt Belediyesi'ne çökenlerdir. Aciz Esenyurt halkın iradesini tanımayanlardır. Aciz kim biliyor musunuz? Aciz 2004 ile 2019 arası dere yataklarını imara açanlardır. Aciz Esenyurt'u uyuşturucunun odak noktası yapandır. Aciz 40 bin konut mağduru yaratandır. Diğer atanan belediye başkanlarını söyleyeyim ben size arkadaşlar. Ümit Ünal. Ümit Ünal kim? Ümit Ünal da 2015 yılında AK Parti'de milletvekili adayı. Bir diğer belediye başkanımız kim? Kayyumun getirdiği Yusuf Ulutaş. Yusuf Ulutaş kim? Yusuf Ulutaş da 2015 yılında AKP İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesi. Bu şudur. Ben halkın iradesini tanımıyorum kardeşim. Ben Esenyurt'a çöküyorum ve bunu alenen yapıyorsunuz. Ya bu arkadaşlar kim? Farklı belediyelerden geliyorlar. Hangi belediyelerden geliyor tahmin edelim. Kaybettikleri belediyelerden geliyorlar. Bu kayyum daha ne yapıyor onu da size söyleyeyim. 2013 yılında AKP'nin yönettiği Esenyurt'taki Sağlık Bakanlığı'na bir arsa tahsis edilmiş 10.000 metrekare. Bir arsa bir vakfa veya bir kuruma tahsis edildiğinde orada 2 yıl içerisinde proje yapılmazsa tahsis iptal olur. 2013 yılında tahsis edilmiş ve orada herhangi bir proje yapılmamış. Tahsis iptal edilmiş, tekrar belediye gelmiş o arsa. Peki kayyum gelir gelmez ne yaptı? O arsayı Sağlık Bakanlığı'na devretti. Şimdi yine burada mecliste otururken bir yazı gelmiş yine. Milli Eğitim Bakanlığı daha önce bir vakfa devredilen 40 bin dönümlük arazi üniversite yapılması için yapılmıyor. Belediye bunun mücadelesini hem hukuki olarak hem siyasi olarak yapıp belediye tekrar o arsayı alıyor. Şu an orada lise kampüsü yapılıyor. Şimdi bir yazı gelmiş, orayı Milli Eğitim Bakanlığı'na devretmek üzere. Başka bir yazısı söyleyeyim. Müftülük belediye yazı göndermiş. 37 tane cami yerini bize bağlayın diye. Ya amacın cami olmadığını biliyoruz ki. Ama caminin altındaki işletmeler, oraya çökmeye çalışıyorsunuz. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Vallahi de billahi de Esenyurt'u bir daha kazanamazsınız. Bak bir daha kazanamazsınız Esenyurt'u. Ben size şunu da söyleyebilirim. Bakın Ekrem Başkan'ın öncülüğünde Türkiye İttifakı'yla ilk seçimde sizi göndereceğiz.